Teşekkülümüz dahilinde birçok iş yerinde yönetmelik gereği acil durum ekipleri oluşturulmalıdır. Yapı yüksekliği 30,50 metreden fazla olan konut binaları ile içinde 50 kişiden fazla insan bulunan konut dışı her türlü yapıda, binada, tesiste, işletmede ve içinde 200'den fazla kişinin barındığı sitelerde söndürme ekibi, kurtarma ekibi, koruma ekibi, ilk yardım ekibi oluşturulur. Söndürme ve kurtarma ekipleri en az üçer kişiden, koruma ve ilk yardım ekipleri ise en az ikişer kişiden oluşur. Kurumda sivil savunma servisleri kurulmuş ise söz konusu ekiplerin görevleri bu servislerce yürütülür. Her ekipte bir ekip başı bulunur. Ekip başı aynı zamanda iç düzenlemeleri uygulamakla görevli amirin yardımcısıdır. Acil durum ekiplerinin görevleri ile isim ve adres listeleri bina içinde kolayca görülebilecek yerlerde asılı olarak bulundurulur. Ekiplerin görevleri ilgili yönetmelikte belirtilmiştir. Söndürme ekibi. Binada çıkacak yangına derhal müdahale ederek yangının genişlemesine mani olmak ve söndürmek, kurtarma ekibi. Yangın ve diğer acil durumlarda can ve mal kurtarma işlerini yapmak, koruma ekibi. Kurtarma ekibince kurtarılan eşya ve evrakı korumak, yangın nedeniyle ortaya çıkması muhtemel panik ve kargaşayı önlemek, ilk yardım ekibi. Yangın sebebiyle yaralanan veya hastalanan kişilere ilk yardım yapmak. Teşekkülümüz işyerleri de yangın riski barındırmaktadır. Açık şartlarda meydana gelebilecek trafolar için yangın söndürme sistemleri yeni yapılan tüm transformatörler için tesis edilmektedir. Ayrıca binaların yangından korunması için erken alarm ve izleme sistemleri de bununla birlikte tesis edilmektedir. Gerekli sayıda yangın tüpü işyeri dahilinde konumlandırılmaktadır.